Terbiyeli incik haşlama yapıyoruz. Toplanın efso bir lezzet. Öncelikle yağsız bir şekilde iyice kızdırdığımız düdüklüde inciklerimizi arkalı önlü mühürlüyoruz. Mühürlenmiş inciklerin üzerine tereyağı, havuç, patates ve soğanı iri iri olacak şekilde doğrayıp ilave ediyoruz. İki tane defne yaprağı, üzerlerini geçecek kadar su ve düdüklüde pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra terbiyesini hazırlayacağız. Yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı un ve 1 limonun suyuyla beraber bir terbiye hazırlıyoruz. İncik suyundan da ilave edip ısı ortalaması yapıyoruz ve terbiyemizi ekliyoruz. Bir de terbiye ile şöyle 1-2 dakika piştikten sonra defne yapraklarını çıkartıp tuzu ilave ediyoruz ve hazırdır. Üzerine limon sıkıp yemenizi tavsiye ediyorum. Lokum gibi bir incik, muhteşem, mutlaka yapın. Bay bay.